Öncelikle musluğun konumunu belirleyiniz. Belirlediğiniz konumu on iki milimetre uç kullanarak matkap ile deliniz. Musluğu matkap ile açılan yere monte ediniz. Daha sonra soğuk su hattına hat alma aparatı ve mini vanayı teflon ile sararak monte işlemini yapınız. Tezgah altına yerleştirilen cihazın üst kapağını açarak membran kabı içerisine membranı yerleştiriniz. Cihazın in yani giriş kısmından mini vana ve hat alma aparatının bağlandığı soğuk su hattına bağlantı yapınız. Cihazın out yani çıkış kısmından musluğa bağlantı yapınız. Cihazın drain yani atık su kısmından gidere bağlantı yapınız. Cihazın içinde bulunan pompanın fişini prize takınız. Sonra mini vanayı açarak su arıtma sistemine su girişi sağlayınız. Cihazın içerisinde bulunan su deposunun üzerindeki mini vanayı kapatarak cihazın mevcut filtrelerinin temizlenmesi için beş ila on dakika boyunca musluğu açık tutunuz. Ardından musluğu kapatınız. Cihazın deposundaki vanayı açarak su deposunun dolmasını bekleyiniz. Depo dolma işlemi yapıldıktan sonra tezgah üstündeki musluğu açarak su deposunu boşaltınız. İlk tank suyu boşaltıldıktan sonra cihazınızdan gelen arıtılmış suyu afiyetle içebilirsiniz.